Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'taki köyümdeki evimi elmas, altın, zümrüt bloklarla kaplayacağım. Evimizi geliştireceğiz yani. Girelim. Tamam, şimdi başlayalım. Burada evdeki eşyalar var. Bir dakika. Bunlar var arkadaşlar. Bunları değiştireceğim. Buraları katman kayasıyla yapalım. Böyle güzel oluyor. Evin içine de aynısını yapacağım. Çok güzel oluyor. Şöyle yapalım. Bayağı güzel oluyor şu an. Burayı da böyle yaptım. Zemini katman kayası yaptım arkadaşlar. Bu böyle duruyor diyecektim. İyi gitti, neyse. Tam duvarları da yapmaya başlayalım. Şöyle yapalım. Çok güzel oluyor. Evimizi kaplayalım. Dışarıdan görünüşüne bakalım. Burayı da zümrüt yapacağım. Bunu da böyle yapalım. Böyle yaptım burayı arkadaşlar. Burayı yanlış yaptım. Burayı düzelteyim. Burayı hızlıca değiştirelim.
Böyle yapacağım. Şimdi bu kısmı bu şeyi kaplayacağım arkadaşlar. Bir evin içinden de yapalım. Böyle yaptım. Bu kısım da böyle olsun. Sonra böyle. Şimdi böyle yaptık. Böyle. Böyle. Şimdi böyle güzel oldu arkadaşlar. Evde şu şeyleri değiştirmeyi unutmuşum. Bunları da altından yapacağım. Bunu böyle. Dur. Bunları böyle yaptım. Şimdi güzel duruyor. Daha çok şey değiştireceğiz. Daha bir arkası var. Arkasını altından yapacağım. Hemen şöyle güzel olacak. Böyle güzel oldu. Böyle güzel oldu arkadaşlar. Böyle yaptım. Yaptım, yaptım. Güzel oldu. Işıklar gitti ama sorun değil. Bir böyle yapalım. Burayı da böyle yapacağım. Evim güzel oluyor. Evet. Şimdi böyle yapalım. Buraları katman kayasından yapacağım. Böyle yapayım. Yukarısı var, yukarısı yapacağım arkadaşlar. Böyle katman kayası yapayım ben burayı. Böyle güzel gözüküyor arkadaşlar. Şimdi böyle böyle yapalım. En sonunda evin dizaynını yapacağız arkadaşlar.
Evet, şimdi evimizi böyle yapalım. Çok güzel gözüküyor. En son evin dizaynını yapacağız arkadaşlar. Şimdi bitirecektim. Şu kalmış. Böyle güzel oldu, tamam. Evin kapısını da güçlü yapmamız lazım. Onun demir kapı koyacağım. Buradaymış. Bunu bir buraya koyalım. Bunu da böyle koyduğumuzda göre tam güzel oldu. Buraya da yatağımızı koyalım. Yanına şimdi bunlardan da koyalım. Şuraya gizli alanımızı yapalım. Şu gizli alanın olduğu yeri de yaparsak bitecek. Böyle böyle. Zeminde böyle yapalım. Güzel oldu böyle. Buraya da artık sandıkları koyarız. Oraya en son yapacağız. Üstünü kapatalım. Evin dizaynını böyle yaptım. Şimdi ne eksik? Bir radyo da koyabiliriz bence buraya. İki tane radyo burada. Bunları koyabiliriz. Bir radyoyu buraya koydum. Başka koymayacağım arkadaşlar. Şimdi de ne koyabiliriz? Dolap koyabiliriz herhalde. Bu dolap herhalde. Dolabı da arkaya koyalım. Tamam.
Ben bunu buraya koyayım. İki tane koydum. Burada silahlar da var. Baya fazla. Bunlara bakayım neler var burada. Bu arabalardan da koyayım. White burada. Arabamızı da koyduk. Yapmamız gereken şey bunları sandıklara koymak. Şimdi ne yapmamız lazım? Buradan sandığı almamız lazım. Ee, güzel olacak. Bulamadım. Buradaydı. Sandık biraz değişik gözükebilir moddan kaynaklı. Şimdi buradaki her şeyi buraya koyalım. Şunun hepsini koydum. Her hepsi var. Buraya. Bayağı bir boş alan kaldı. Oraya silah koyalım. Tam bu kadar yeter. Aşağıdan da silah koyalım. Şimdi de A K kırk yedilerden koymamız lazım. Bulamadım. A K yetmiş dördü koyalım o zaman arkadaşlar. yetmiş dört. Değil mi? Şimdi bu kadar silah yeter. Daha sonrasında bayağı bir fazlasını koyarız. Yetti. Şimdi katman kayasından almamız lazım.
Tamam. Evin dizaynı bitti herhalde. Şimdi yapmamız lazım. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum ve bay bay.